Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, hani dünkü mü bugünkü videoda mıydı? Hani arkadaşlar takas ettirecektik ya, olmamıştı. Şimdi deniyoruz. BVM ile mi deneyeceğiz? Bakalım olacak mı arkadaşlar? Sesi de ayarladım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah olur arkadaşlar. Arabamızı kilitlemeyelim de <clears throat> oyundan atmasınlar bize. Yani unutursam da bana söylemeyin ha. Aa, telefon yok. Annem de lazım. Bana hemen Allah Allah, arabayı kilitleme demiştik de alışkanlık olmuş. Bakın arkadaşlar, ani frene basıyorum. Bu ani fren. Neyse. Bip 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 bip. Lan bu iş değil. Allah, araba gidiyordu. Ben çok konuşmuşum ya. Şimdi anam babam izler ya bunu. <laughs> Ben biraz susayım. Ama şunu söyleyeceğim. Bu ne oğlum? Bunlara 680. Aa dur lan. Ben neden şunu denemedim? Hamburgerciye gideceğiz diyeceğim ki. Takas isteyenler hamburgerciye gelsin. İnşallah dandik arabalar getirmezler. Hayır geliyor. Oo, drift geliyor. Abi benden Türk Pro daha da iyi yapıyor. Neyse şöyle. Hadi paramızı aldık. Şöyle. Hemen şöyle yazalım. Arkadaşlar mikrofonla yapacağım. Hemen söylüyorum. Hemen hamburgerci. Arkadaşlar konuştuğumuz için olmuyormuş. <laughs> Neyse. Hemen. Kas is T Ler ne alacaktım? Hamburger yer <coughs> Hastayım, kusura bakmayın. Attım. Takas isteyenler hamburgerciye gelsin. Sen gerçek polis misin? Sahte polis mi? Yok. Yazdım arkadaşlar, sirenleri yok sahte diye. Bekle. Player 68 değil mi? Player 68. Aa burada. Vallahi burada. Şu takas isteği gönderelim. Hadi bismillah. Araç takas teklifi gönderildi. Araba satın. Lan sik.
Nuriye teyze mesaj atarsa haberim olsun. Bu ne yapıyor burada?
Lan adam ışınlandı herhalde. Ya arkadaymış. Ya bakayım iki saat ya. Oğlum bir takas dedim, herkes şeye baktı herhalde. Görmeden geldi hiç. Ananı. Oğlum var.
Arkadaşlar, bu hastalığımdan dolayı herhalde video çekemeyeceğim. Herhalde yarın çekemeyeceğim. Çünkü hastayım arkadaşlar. Maalesef ki. Bir dakika, şöyle yazalım. Oğlum, ne oluyor lan? Bakayım gelmişler mi?
Arkadaşlar hiç gelmemişler. Arkadaşlar 9 dakika bir 20 saniye konuş. Yani video yapıyoruz. Az dakika sonra kapatacağım. Maalesef ki arkadaşlar arabayı da takas ettirmedik. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.